Ne zaman çekeceklermiş reklamı?
Arayıp, arayıp haber verecekler. Haber verecekler. Oh diyorum ki gidip de şu kırıklarımı aldırsam mı, aldırsam mı?
Aldır, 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 aldır. Koskoca şampuan reklamında oynayacağım.
Hatta diyorum gazımı alamayıp doktora gidip botoks, botoks, botoks mu yaptırsam?
Çıldırmak zorunda mısın Cücü?
Herhalde değilim ama sonuçta ben bir markanın yüzü olacağım. Yüzü olacağım, yüzü olacağım.
Hangi şampuanmış bu?
Güvendax, Güvendax, Güvendax.
Güvendax mı? He. Ay hiç güvenli bir isim gelmedi bana.
Aslında bana kalırsa bence de güvenli değil ama inşallah zamanında paramı öderler.
Ne kadar verecekler?
beş yüz.
Oh! Bin lira mı? Bin mi?
Bin yok, küsurat yok. Sadece beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Beş yüz.
He, beş yüz.
Türk lirası.
Yok, Zimbabwe doları. Kızım, abuk sabuk para olmasındansa işte Türk lirası her zaman değerlidir. Bu arada bir şey söyleyeceğim, benim için para mühim değil.
E ne önemli senin için?
Canım, benim için önemli olan ne biliyor musun? Ben bu markanın yüzü olursam seneye hayvan gibi zam isteyeceğim.
Allah! Aman!
Nerede kaldınız ya?
Sana hesap mı vereceğiz Ömerciğim?
Ne oldu?
Bir ton hezimete uğradık.
Anneme söylemeyecek değil mi?
Şimdilik söylemeyecek, bilmiyorum. Sözüne bağlı.
Nasılsınız kızlar?
Seni bekliyorduk anneanneciğim.
Ya seni çok merak ettik anneannem. İyisin değil mi?
Çok. Çok iyi.
Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Anne, nerede kaldınız? Çok merak ettik.
Hiç belli olmuyor. Pek eğleniyorsunuz bakıyorum. Aslan'la biraz işlerimiz vardı.
Ne bu ya? Bir Nisan şakası falan mı?
Kavga falan etmediniz değil mi?
Kim? O. Benle. <laughs> Kavga edecek. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşın ehliyeti yok. Benden rica etti, arabayı ben kullandım. Ee, şeye gittik geldik.
Yok yok, şey, gümrükten mal çekmeye gittik. Kanada'dan kuşlar gelmişti özel, onlara baktık.
Annemle sen, pardon kafam karıştı. Yani annemle sen birlikte gümrüğe gittiniz, mal çektiniz.
Niye gülüyorsun?
Gülmeyeyim.
Ben gümrükten mal çekemez miyim?
<clears throat> Yok estağfurullah anneciğim, siz koskoca asalet mermer cinsiniz. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Gümrükten mal çekebilirsiniz. Onu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz de eniştem sen gümrük ve mal tuhaf.
Yemek kalmıştır inşallah.
Ben sana ayırdım babacığım. Anneannem ben de seninkini ayırdım.
Ben de yardım ettim.
Canım torunlarım benim. Ay çok acıktım. Gümrük yordu beni.
Ya seni mi beni mi?
Ben hazırlarım.
Sen dur yavrum. Aslan hazırlar. Değil mi?
Tabii canım, e, atlan deve değil ya yani sonuçta. <laughs> O zaman ben mutfağa gideyim bakayım nasıl hazırlanıyor.
Çekilebilirsin aslan.
E Aslan?
Anneciğim, enişteme ne yaptın?
Hiçbir şey ayol. Gümrükten mal çekince bu hale geldi. Düşün artık ne kadar vergi ödüyor zavallı.
Vah vah.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.